Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mülkü yeme izillillah. Yahkümü beynehüm. Fellezine amenü salihati im. Fellezine ve salihati fi cennatin naim. Vellezine keferü ve kezzebü bi ayatina fevlake lehum mühine, mühin. Vellezine hacerü fi sebilillahi sümme kutilü ev matule yezzükannehumullahi riskan asene ve inna Allah elehu ve hayrur razık ve le yudhalennehum mudhale ve inna Allah ele alimunu halim zalik ve men akaba bi misli ma ukibe bihi sume buği le yesuranne inna Allah ele gafur Zalike bi enne Allahe yulicu leyle fin nehari ve yulicu nehara fil leyli ve enne Allahe semiyyum Zalike bi enne Allahe haku ve enne ma yedune min dunihi vel ve enne Allahe vel aliyyülü kebir. Elem tera enzele min esemai ma en fe tusbihul azu muhtarra. İnne Allahe latifünü habir. Lehu ma fis semavati ve ma fil az ve inna Allah lehu vel aniyyul hamid. Sadakallahu lazim.